Merhaba değerli gençler. Bilgi sarmalından ÖSYM tarzında güzel bir soru. C vitamini olarak bilinen askorbik asitin yapı formülü verilmiştir şeklinde bir soru. Buna göre askorbik asit molekülünde kaç tane sigma bağı bulunur? Tekli bağların tamamı sigma bağı, ikili bağlardan da bir tanesi sigma, bir tanesi pi bağı. Tek tek sayabileceğimiz gibi aynı zamanda halkalı yapı varsa sigma bağı sayısı şu şekilde bulunabilir. Bunun kapalı formülü bu askorbik asitin kapalı formülü. 6 tane karbon atomumuz var. 6 karbon. 8 tane hidrojenimiz var sayarsak 8 hidrojen ve 6 tane de oksijenimiz var. Sigma bağı sayısı eşittir atom sayısı demektir. Atom sayısı. Halkalı yapı varsa tabii ki. Peki burada kaç tane atomumuz var? 6 tane karbon, 8 tane hidrojen, 6 tane oksijen. Toplam 20 atomumuz var. 20 atomumuz var. O zaman 20 tane sigma bağı var demektir. Yani cevabımız E seçeneği olmalı. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.